Burada yaklaşık 565 kişilik bir davacı davalı topluluğu var. Burada 1989 yılında kadastro tespitine yapılan itiraz maalesef 2014 yılında karara çıkıyor. Bu süreçte davacıların bir kısmı davanın uzun sürmesi, işte bitmemesi, mahkeme masraflarının yüksek olması vesaire gibi nedenlerle <clears throat> çoğu kez mahkemeyle alakalı hakaretten bahsedelim işte veya işte mahkemede hoş olmayan davranışlardan bahsedelim. Tutuklanan davacılar dahi var. Böyle bir süreçte bu dava 2014 yılında sona erdi. Ancak burada bizim müvekkillerimiz de içinde olmak üzere mahalle sakinleri halen daha tapularına ulaşamadı. Bu davadan sonra 2016 yılında yine bu yerle alakalı bu taşınmazda tapusu olmadan bina yapan, işte ev yapan kişiler tarafından tapu iptali ve tescil davası açıldı. Bu tapu iptali ve tescil davası da yaklaşık 7 yıl kadar sürdü. 2016 yılından 2024 yılında neticelendi ve halen daha 565 kişilik bir davacı topluluğuyla birlikte dosya istinaf aşamasında, yani istinaf incelemesine tabi olacak.
Mahallemizde Karadeniz'in incisi güzel bir konumdayız ama burada yaklaşık 50 yılı bulan bir mağduriyet söz konusu. Burada takriben 13-14 dönüm bir civarda 300-400'ün üzerinde hisseli olan bir tek tapu alan var. Hiç kimse buraya ev yapamıyor, satamıyor, alamıyor, gaz bağlatamıyor, su abonesi alamıyor. İnsanlar harbiden şu günümüz koşullarında, çağın bu kadar ileri gittiği bir durumda harbiden büyük mağduriyet yaşıyorlar.
7 yaşındayım. Annem şu an 82 yaşında. Ben bildiğim bileli bu dava var. Hatta yani espri konusu da oldu. Davalı öldü, davacı öldü, mübaşir öldü, hakim öldü, daktiloyu yazan öldü. Ama bizim dava bitmedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.